Herkese merhaba arkadaşlar. Bir video ile daha karşınızdayız. Bu videoyu
Birlikte seslendireceğiz.
aynen. Desteğe bakalım ilk önce.
Şimdi şövalye yükseltmemiz geldi fakat altınımız yetersiz.
Coin'imiz. <laughs>
Bakalım 30.000 altına ihtiyaç var. 30.000 yaptığımızda yükselteceğiz. Şövalyenin 14 olması bayağı iyi olacak.
Başlayalım savaşa.
Şimdi bakalım ne olacak. Maçı senin anlatmanı istiyorum. <laughs> Çok eğlenceli.
Tamam.
Hadi hadi rakip geldi bak.
Tamamdır, anlatırım. Tamam. Şimdi hadi başlayalım. Rakibin seviyesi bizden yüksek mi?
Rakip 11, biz 12'yiz.
He, tamam. Binici, bu domuz binici değil mi?
Bu domuz binici.
Domuz binici gönderdi. Biz de top kulesi kurduk. Onu o şekilde bertaraf ettik. Şimdi Baby Ejder gidiyor.
Bertan. Bombacı hatta.
Aa, bu şey Noel Baba dediğim mi benim?
Yok, bu bombacı.
Değil. Tamam. Aa, bu gelenler kim? Çift çift geliyor bak.
Bu elit barbarlar.
Aa, şu an çok karıştı.
Şuraya bir alev topu.
Baby Ejder de alev atıyor.
Aa, büyücüyü kaçırdık. Çok kötü oldu. Neyse biraz hasar yiyeceğiz.
Hangisi? Ha o, aa bak bu Noel Baba işte. Evet, kasırgayla çekeriz onu.
Şöyle bir kasırga atayım da.
Güzel.
Bu atak hasar yemezsek ucuz yırttık.
Bu biniciye karşılık bence bir iskelet kral gitsin ya.
Yok. O binici kuleye gidiyor ya.
İksirimiz neden bu kadar yavaş doluyor?
Orada alev topunu kaçırdık. O yüzden büyücüye de alev topu, pardon, büyücüye kasırga atmamız gerekti ya.
Hmm.
Sıkıntı yok.
İksirimiz neden peki bu kadar yavaş doluyor?
İksir normal şu an. Oyun bir dakika kalınca hızlanacak iksir.
Ha, anladım. Şu an hiç kimseden bir atak yok. Biz yapalım.
Yani şu an adamın seviyeleri abartı değil. Hatta alev topumuz
Daha mı yüksek?
büyücüsüne tek atacak. O yüzden iyi. Az önce parmağım kaymış.
Dikkatli ol aşkım. Alev topu mu attık?
Şöyle çok güzel oldu işte.
Hop. Aa, güzel hasar verdik. Bu ninjaları da şey yapalım. <laughs> Ne oldu?
<laughs> Onlar goblin.
Ninja. Aa, o ne? Ha, yine domuz binici. Bu da hep aynı şeyleri atıyor.
Binici şekilde.
Biz goblin göndersek ya buna biraz hasar versin.
Aa, çok saçma oynadık. Aa.
Bir balon gönderebilir miyiz artık?
Göndereceğiz, göndereceğiz. Şimdi önce bir savunalım mı atak?
Şu an maç sadece bizim yarı sahamızda dönüyor.
Tamam ama biz gittiğimizde artık işi bitirmeye gideceğiz.
Ama onun da seviyesi şey böyle kulelerin canı azalmıyor ki.
Bak.
Bizimki ondan daha az şu an.
Tamam bak şimdi izliyor musun?
Hı hı. Balonumuz gitsin. İyi, bunda öyle elektrik atar falan bir şeyler yok.
Bak. Hop.
Ninjalar geldi yine.
Sen de gel buraya. Hop bak balon kulede.
Ha evet. Aa, yine binici.
Şimdi biniciyi de buraya çekelim.
Son 30 saniye.
Tamam.
Bombacı geliyor. Bombacıyı da vur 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 vur.
Bak tek atakta aldık.
Ha, o da yedik. Güzel.
Şimdi iskelet kralı gelsin onlar. Üstüne de minyon atalım. Çarpma atı yeterli değil.
Ney? O zıplayan ne kız?
Orada mini Pekka'yı zor kurtardık.
Ha. Ha.
<laughs> Top kuralım şöyle.
Bir bitti.
Kazan.
Kazandık. Tebrikler.
Bu kadar mı sadece? Tebrik mi ederim?
Ne diyeyim daha? Aa, 54 coin verdi bize.
Altın sandık.
Bir de sandık verdi. Hadi sandığı da açalım.
Sandığı açamayız. Ama süresi var.
Neden? Ya ne süresi?
Yoksa elmas vermemiz lazım bak.
Verelim.
48 elmas.
Kaç elmasımız var?
Al senin için vereyim hadi.
Teşekkürler.
Bu 48 elması normalde turnuvalara katılıyoruz.
Bak bak neler verdi.
Güzel.
Bir sürü bir şey verdi. Valkür malkür gördüm sanki orada.
Hiç işimize yaramadı bu arada.
Niye?
<laughs> Sırf senin için verdim 48.
Teşekkür ederim. Elmas kazanmak zor mu?
<laughs> Tabii yani çok olmuyor. Parayla falan satılıyor.
He.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz.
Hoşçakalın.